Merhabalar. Haberleşmeden başladık. Bayağı bir yol aldık. Devam ediyoruz. Daha bayağı bir video çekeceğiz haberleşme konusunu bitirene kadar. Ee, daha işlemediğimiz çok konu var ama Modbus ve türevleri çok yaygın olduğu için, çok fazla kullanıldığı için e, hemen geçemedim. Ee, yine çok ihtiyaç duyulan konular oluyor. Ee, iyi de bir kaynak olsun diye hani uğraşıyorum. Şimdi e, bizim P L C'lerin yanında genellikle seri modüller kullanıyoruz haberleşmelerde. Örneğin E T yüz S P'nin P iki P modülü gibi veya bin beş yüz bin iki yüzün yanına taktığımız modüller gibi, ama bazen bazı senaryolar oluyor. Müşteriler veya kullanıcılar e, P L C'nin yanına bir modül e, bağlayamıyor, imkan olmuyor, o an panoda yer olmuyor veya halihazırda bir gateway oluyor. E, bu şekilde haberleşme ihtiyaçları oluyor. Bir P L C'nin üzerindeki onboard portundan, T C P'den çıkıp karşı taraftaki R T U cihazlarla, dört yüz seksen beşli cihazlarla bağlantı kurmak için. Bunun için de birçok gateway var piyasada. Şu an benim elimde de yerli Entes'in E T M on diye bir cihazı var. Bununla bugün biraz deneme yaptım. Bu cihaz bir gateway. Bir üzerinde Ethernet portu var. Diğer tarafta da R S dört yüz seksen beş ve ayrı bir iki yüz otuz iki, iki tane portu var. dört yüz seksen beş ve iki yüz otuz iki olarak. Bir tarafta Ethernet bağlanırken diğer tarafta seri cihazlar bağlanıyor. Arada gateway görevi görüyor. Biz e, yine Modbus R T U haberleşmesi yapacağız ama bunu T C P'den çıkarak yapacağız. Yani Modbus R T U over T C P dediğimiz şey Modbus T C P tele-, şeyleri üzerinden, haberleşmesi üzerinden, gateway üzerinden aslında R T U, e, telegramlarını göndereceğiz. Bunun için P L C tarafında bildiğimiz Modbus client bloğunu kullanıyoruz. Yani karşı tarafta bir server var gibi, bir Ethernet'li cihaz varmış gibi. Biz gateway'e bağlanıyoruz. Gateway bir server. Sonra bu gateway'in içerisinden ayarları yapacağız ve bu onun altında bulunan seri cihazları dört yüz seksen beşli cihazlardan toplayıp bize getirecek. Okuma ve yazma iki yönlü olarak çalışabiliyor. Bildiğim kadarıyla cihazın datasheet'inde otuz iki tane altına slave eklenebiliyor. Tabi performansını veya maksimum hani eş zamanlı ne kadar kaldırır, hangi hızlarda gider orasını bilemem. Ben bir tane cihazla deneyeceğim bugün. Burada P A C, e, üç bin yüz yirmi bir önceki uygulama örneğinde yaptığımız cihaz burada. Bu defa, e, arada Siemens'in haberleşme modülünden değil de S yedi bin beş yüzün onboard portundan çıkıp Entes'in gateway'ine, daha sonra gateway'in de seri portundan dört yüz seksen beşten çıkıp P A C üç bin yüz yirmiye gideceğiz ve bir uygulama örneği yapacağız. Kısaca şunu göstermek istiyorum. Entes'in cihazının dokümanını, manuelini indirdiğinizde çok zaten ufak bir doküman, sekiz sayfalık Türkçe. Burada, e, şunu söyle, eğer cihazı ilk defa aldıysanız ve üzerinde bir I P adresi yoksa o zaman üzerinde bir de U S B portu var, micro U S B. Oradan bağlayarak, e, tarayıcıya şurayı yazdığınız zaman H T T P iki nokta slash slash U S B nokta entes veya şu I P adresine girdiğinizde cihazın arayüzüne erişebiliyorsunuz. Cihazın arayüzüne girdiğinizde bir şifre soruyor. Kullanıcı adı sormuyor. Sadece şifre soruyor. Onu da M A C I D'sinin cihazın üzerinde etikette yazıyor zaten. M A C I D'sinin son dört hanesi olarak verilmiş. Şimdi eğer üzerindeki etiket bir şekilde söküldüyse veya e, I P adresini, M A C adresini bilmiyorsanız, e, U S B'den de bağlanamıyorsanız, e, şu da bir opsiyon. Şunu da deneyebilirsiniz. Bir tane I P Scanner uygulamasındaki ben ara sıra kullandığım şu uygulama var. E, Advanced I P Scanner diye. Buraya taratmak istediğiniz I P aralığını yazıyorsunuz. yüz doksan yüz altmış sekiz sıfır birden başla iki yüz elli dört adresi tara. Virgül dedik. Şu aralığa kadar burası genişletebilir. bir nokta bir değil de işte ona kadar gidebilir, yüze kadar gidebilir gibi. Şu adresleri tara. Ama tabii I P adresi derya deniz milyarlarca olabileceği için eğer çok absürt bir adres verildiyse burada bulma şansınız zor. Ama bir şansınızı denemek isterseniz de burada default ayar adreslerden biri verilmiş olabilir genellikle. Şöyle bir taratabilirsiniz. Bununla tarattığınız zaman bakın bu şekilde e, var olan cihazları, ağınızdaki cihazları, bunların tabi statüsü olarak hangileri canlı, hangileri daha önceden varmış onları da görebiliyorsunuz. Evet, bakın burada benim ağımdaki cihazları tarıyor. Bunların birçoğu zaten P L C, I O cihazları biliyorsunuz. Videolarda gördüğünüz I P'ler. Ama bakın burada Entes'in cihazını buldu. Ee, yüz doksan yüz altmış sekiz bir iki yüz kırk sekiz I P adresi ve M A C adresinin sonu sıfır yedi yetmiş dört. Bu da bizim arayüze gireceğimiz şifre. Daha fazla taramaya gerek yok. Bu bilgiler bizim için yeterli. bir iki yüz kırk sekiz adresimiz ve sıfır yedi yetmiş dört. Şimdi şuradan ana bilgisayara geçelim. Şu indiriyorum şuradan. Host bilgisayarımıza geçelim. Neydi? yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir iki yüz kırk sekizdi. Bakın hemen şifre soruyor. M A C adresinin sonuydu. sıfır yedi yetmiş dört giriyorum. Ve burada bir bu şekilde bir sayfa açılıyor. Burası cihazın web arayüzü. E, buradaki gateway'in. Şimdi eğer bir cihaz buraya bağlıysa, e, bir connection varsa burada görüyorsunuz. Zaten P L C ile bağlanınca buraya da bakacağız. Burası bize e, bağlantı hakkında bilgi veriyor. Seri port kısmında default'ta fabrika ayarlarını alırsanız burası otomatik mod etkin olarak geliyor. Ben bunu kaldırdım. Biraz denemeler yaptım. En stabil şekliyle anlatıyorum size benim gördüğüm. Ama farklı ayarlarda olabilir. Baud rate'i bizim P A C üç bin yüz yirminin baud rate'ine göre dokuz bin altı yüz, data bit sekiz, stop bit bir, parity none yani yok olarak girdik.
Zaman aşımı iki bin milisaniye. Burası önemli. R S iki yüz otuz iki mi dört yüz seksen beş mi kullanacağız? Onu seçiyoruz. Ayarları yaptıktan sonra güncelle diyoruz burayı. Sonra gelişmiş ayarlar kısmı var. Burası da önemli. Burada web arayüzüyle ilgili kısım. Burayı kaldırmayın derim. Hani daha sonra girmek isterseniz engel olmasın. Ee, cihazla haberleşeceğimiz kısımda burada Modbus'ı seçiyoruz. Ee, bağlantı tipi sunucu olacak veya herhangi bir I P girmenize gerek yok. Burası karşı tarafın I P adresini belirtmeniz gerekirse diye burası var. T C P portumuz beş yüz iki, yani client'lar beş yüz ikiden bu gateway'e bağlanacak. Burada işte bir D H C P sunucunuz varsa ağda bir gateway, bir modem gibi, router gibi. Yani bu cihaz, bu Entes'in gateway'i otomatik I P alsın isterseniz burada etkinleştirebilirsiniz ama biz manuel verdik. Ee, onun dışında yine N T P, Network Time Synchronization Protocol gibi şeyler var. Şurayı aktif ettim ben bu kısmı da, e, denerken. Belki pasifken de çalışır. Hiç, e, çalıştıktan sonra bir daha kaldırmadım burayı ama daha önce birçok denemede burası kapalıydı. En son çalıştığı şekilde ayarları gösteriyorum bendeki düzgün çalışan şekliyle. Bu şekilde yaptıktan sonra modem ayarlarını kaydet diyoruz. Kaydet ve yeniden başlat deyince, e, kaydetmiş oluyor. Şimdi burası kalsın böyle. Şöyle manuele tekrar gelelim. Cihazı da hani yakından göstereyim. Üzerinde bakın bir besleme şeyi var. iki yüz yirmi volt e, veya seksen beş iki yüz altmış beş arası D C S çalışıyor. Üzerinde bir iki tane de giriş çıkış var dijital. U S B soketi şurada. E, dört yüz seksen beş portu ve R S iki yüz otuz iki portu. Şurada da Ethernet R J kırk beş soketi var. Üzerinde bir de reset düğmesi var. Burada giriş çıkışlar hakkında bilgi var. Hani biraz daha belki sahadan ufak tefek diagnostik veya, e, ufak bir iki bilgi alıp vermek için böyle bir şey de eklemişler. Aslında manuel bu kadar. Yani çok fazla bir şey yok. E, aynı şeylerin Türkçesi ve Almancası var. Yani baktığınızda üç sayfa falan. Yani o yüzden çok bir detaylı bir bilgi yok. Ama zaten yapacağımız şeyler de bu kadar bununla ilgili. Şimdi dönelim biz birinci tekrar ekranımıza. Buradan hemen Modbus Poll yine kullanacağımız uygulama. Neydi? Connection kuralım. Karşı taraf yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir iki yüz kırk sekiz. Gateway'in adresi port beş yüz iki, timeout iki bin. Burada bir OK diyoruz. Daha sonra buradan functions'a, pardon, setup'a gelip read write definition'a geldik. Buradan slave I D beş olacak. Cihazın slave I D'si bak üç bin yüz yirminin. E, adres birden başlayacak. on tane okumak istiyoruz. Bakın direkt okumaya başladı. Çok kolay bir şekilde. Daha sonra display kısmından float inverse yapacağız burayı. Bakın değerler geliyor. Bunu da Bağlamasını görmek adına isterseniz şurayı da açalım. Bakın ee, burada ekrana yine şeyde geliyor olması lazım. Bak üç bin yüz yirminin ekranı. Gerilim değerlerini burada üç tane şeyin hat gerilimlerini görebiliyoruz. Pardon. Ee, faz nötr arası gerilimlerini görüyoruz. Şimdi bu Modbus Poll'la haberleşiyor hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde. Şimdi bunu bir de şeyle ee, burayı kapatacağım. Hatta önce connection'ı kapatalım. E, kapatmadan şunu da göstereyim. Şuradan bir yenilersek ekranı. Bakalım connection var mı? Bakın yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir iki yüz elli. Benim bilgisayarım, yani bu cihaz. Buradan bağlantı var. Buradan disconnect diyelim. Şunu da kapatıyorum. Şuradan tekrar yenileyim. Bağlantı gitti. Eş zamanlı olarak bağlantı burada sanki altıya kadar destekliyormuş gibi gözüküyor ama ben denedim. Hem poll aktifken hem de P L C'den ikisi aynı anda olmuyor gibi sanki. Ama bilen arkadaşlar yorum yapabilir. Şimdi e, gelelim yine T I A portal tarafına. Şununla işimiz yok. Bunu kapatabiliriz. Şimdi T I A'da e, çok fazla detaya girmeyeceğim. Yani A'dan Z'ye tekrar oturup tek tek yapmayacağım. Daha önce yaptığımız Modbus T C P örneğini hani eğer ihtiyacı olanlar varsa izleyebilir. Orada yaptığımız, kullandığımız client bloğumuz vardı. Aynı bloğu kullanıyoruz. Bakın saniyede bir yükselen kenarla clock biraz da sorgu atıyorum. Request'in önüne yine busy koydum, kapalısını. Ya meşgulken sorgu atma gibi. Buraya değişkenleri bağlıyorum. Bu değişkenler nerede? Şurada bir M B control diye bir data bloğumuz var. Bunun içerisine bakarsanız burada yükselen kenar için bir array yapmıştık. Burada connect parametremiz var. Onun dışında da bu değişkenler burada. Connect'te neler vardı? Bakarsak şurayı tek sayfa yapayım. Burada interface I D, connection I D, connection type gibi ve karşı tarafın I P adresi burada bir iki yüz kırk sekiz olacak yine dikkatli bakarsak. Ve karşı tarafın portu beş yüz iki. Burada da data adresi, e, bunları dolduruyoruz. Zaten şeyin üzerinden de değiştirebiliriz bunu daha sonra, bloğun üzerinden. kırk bin bir artı e, bir, yani bir nolu adresten okuyacağım. kırk bin bir ile offsetliyorum. kırk bin ikiden başlıyorum. on tane oku diyorum. Bu on olur, yüz olur, yüz yirmi beşe kadar çıkar tek seferde dediğimiz gibi. E, burayı burada sadece şuna dikkat edin. Ben şu yetmiş iki, altmış dört önceden yetmiş iki yaptım. Neden? Çünkü I P adresi bir nokta iki yüz kırk sekiz oldu. Yani benim P L C'min normalde hep sıfır tabanındaydı. X bir portum. Şurası dikkat ederseniz sıfırlı bir adres. Ama bütün cihazların sıfırlı olduğu için burayı bozmak istemedim. Diğer X iki portunu kullandım. Birli bir adres burası. X iki portunun da sistem sabitlerine geldiğinizde bakın hardware interface I D yetmiş iki. O yüzden gelip buraya ben yetmiş iki I D numarasını girdim. Onun dışındaki şeyleri zaten biliyorsunuz. Diğer e, Böyle geleyim. Diğer videolardan da, önceki örneklerden. Burada şunu her zaman ben yapıyorum. Modbus'ta çok işe yarıyor. Connection'da bir hata varsa hatanın yükselen kenarında bu hatayı al. Başka bir yere kaydet. Orada kalsın. Ve her hata geldiğinde bir tane değişkeni saydırıyorum. Hata yoksa da başka bir değişken saydırıyorum. Done count diye. Done, done geldiğinde sürekli artan bir counter'ım var. Ve her done geldiğinde de o last status dediğimiz hatayı kaydettiğim yeri sıfırlıyorum ki e, en son gelen hatayı her zaman göreyim güncel olarak. Bu şekilde yaptıktan sonra bir yükleyelim. Bakalım şimdi programımızı yükledik. Modbus mod sıfır kırk bin iki yani bir numaralı register'dan on tane oku diyoruz. Şuraya gelip bakarsak hata var mı yok mu görüyoruz. Bakın error count sıfır. Yani ben her saniye bloğa sorgu atıyorum. Blok bana mutlaka ya error ya done getirmek zorunda. Yani ya error gelecek ya done. Error gelmiyorsa demek ki buradan done geliyordur. Bakarsak done count bir artıyor. Last status'te hep sıfır, done count bir arttığı için. Bakın değer okuyorum. Yine iki word'u alıp birleştirip bir tane real'a çevirdim. Yine oraları tek tek göstermeyeceğim. Ee, şuradan şeye de bakarsak, P A C üç bin yüz yirminin ekranına da bakarsak buradan net bir şekilde e, görebilirsiniz. E, okuduğumuz değerle ekrandaki değerin aynı olduğu buradan gözüküyor. Yani basitçe bir gateway kullanarak da e, T C P'den R T U'ya e, veya Ethernet'ten dört yüz seksen beşe nasıl çeviririz? Burada ha, çok önemli bir nokta var. Bunu atladım. Tabi burayı yapmazsanız e, haberleşmeyecektir. O da şu. Modbus Client bloğunun, yani Modbus Client'ın bir D B'si var. Sistem D B'si. Bunun içerisine arkadaşlar geliyoruz. Burada normalde Modbus T C P'de e, device adresi olmaz, slave adresi olmaz. I P adresi olur her bir cihazın, her bir noktanın bir I P adresi olur. Ama burada gateway'in arkasına gizlenmiş şeyler olduğu için slave'ler, yani bir T C P'nin arkasına gizlenmiş e, seri cihazlar var. Dolayısıyla T C P üzerinden bu I D'leri taşımamız lazım. Çünkü o gateway'in altında birden fazla cihaz olabilir. Tamam, gateway'in tek bir I P adresi var ama gateway'in diğer tarafında on tane cihaz olduğunu düşünün. Nasıl haberleşeceğiz? Hepsini tek seferde aynı sorguyu hepsini atamayacağımıza göre. Ee, orada da şunu şuna bakıyoruz. Bu Modbus Client D B'nin içerisine gelip bakın burada Modbus Unit I D, ben buraya beş girmişim. Neden beş girdim? Hatırlarsanız P A C üç bin yüz yirminin slave adresiydi. Burada da bakın Modbus slave adresi diye geçiyor. Buna çok dikkat edin. Mutlaka karşı taraftaki cihazların slave adreslerine göre burayı ayarlamanız gerekiyor. Eğer birden fazla blok kullanacaksınız da farklı farklı adresleri buradan vereceksiniz. beş, altı, yedi ya da bir, iki, üç, dört diye değiştire değiştire verebilirsiniz. Burayı da e, iyi ki atlamadım. Burası önemliydi.
Evet, e, yani gördüğünüz gibi böyle çok hızlı basit bir şekilde e, gateway üzerinden de haberleşmeyi görmüş olduk. Umarım özellikle enerji işlerinde, veri toplama işlerinde, raporlama işlerinde işinize yarar. E, haberleşmeye devam edeceğiz. Bu arada haberleşme serisine devam ederken bir yandan da belki yani çok uzun sürecek gibi olursa e, bir tarafta paralelde de S C L serisine hani başlamayı düşünüyorum. Orada da webinarlarda çok anlattık ama çok uzun uzun böyle webinarlar hep bir iki saatlik ve daha böyle kısa kısa ve daha rafine bilgi şeklinde hani sıfırdan başlayıp A'dan Z'ye bir S C L konusuna girmek istiyorum. O da paralelde devam edecek. Onun dışında tabii haberleşme bittikten sonra işte motion olacak, programlama olacak, başka konular olacak, e, dijitalizasyonla ilgili konular olacak. E, C P U'larda yeni gelen özellikleri anlatacağız. Eskiden beri olan bilinmeyen özellikleri anlatacağız. Yani vakit buldukça ben bu seriye devam etmeyi, uzun süre devam etmeyi düşünüyorum. Sizler de umarım keyif alıyorsunuzdur. E, hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.